dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce bir önceki videoda kırk bir nokta doksan üç zam aldığımız zaman ne kadar net maaşımız olacak bunun kalem kalem hesaplamasını yapıp sizlere sunmuştum. Şimdi de bir Mart on dört Mart arasında bir fark bordrosu oluşacak. Fark oluşacak. Bu fark ne kadar oluşacak? Fark bordrosu ne kadar? Bunu sizlere söyleyeceğim. Bunun da hesabını kendim yaptım. Arkadaşlar bir önceki videoda yüzde doksan aşağı aynı olacaktır. Size söyleyeyim, bu da öyledir. Çünkü bunları ben direkt formüllerle kalem kalem oturup hesapladım. on dört günlük fark bordrosu ne zaman olacak, ne kadar olacak buna bakacağız. Bir de şöyle bir şeyler geliyor. Arkadaşlarım yazıyor ediyor. Ya işte bizim kurum bize fark vermiyor. Bizim kurum bize fark bordrosu yapmıyor gibi. Arkadaşlar bu imkansız bir şey. Yapmıyorsa da dilekçe yazın. Yani gidin konuşun muhasebenizden. Çünkü bir Mart itibariyle zam alacak kurumlarda. Bakın tekrar söylüyorum. bir Mart itibariyle zam alacak kurumlarda bir Mart on dört Mart arası fark oluşacaktır. Bu bordro yapılması gerekiyor. Bu sizin alacağınız resmi ücrettir. Bir de bir önceki yorum videoda bana biraz isyan etmişsiniz. İşte bu hangi kuruma ait? İşte yok neden yazmıyorsun? Hangi kurum için geçerli diye. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bizler işçi olarak en büyük eksiğimiz araştırmamak, bilmemek, kendi haklarımızı umursamamak. Böyle oldukça bizim sırtımızdan ekmek yiyenler çok olur. Bizi ezenler çok olur, mobbing uğrayanlar çok olur. Neden söylüyorum bunu? Çünkü bana bu sistemleri yapıyorsunuz. Benim anlamadığım şu arkadaşlar. Sizler kendi kurumunuzda ne zaman zam alacağınızı veya toplu iş sözleşmenizin ne zaman başladığını, ne zaman bittiğini bile araştırmıyorsanız, bakmıyorsanız, okumuyorsanız o zaman bu çok büyük eksikliktir arkadaşlar. Hadi haklarımızı geçtim. En azından toplu iş sözleşmenizi açın, okuyun arkadaşlar. Oranın arkasında disiplin cetveli de var. Ne yaparsam işten atılırım, ne yaparsam öyle olur. En azından kendinize ait olan toplu iş sözleşmesini kurumunuzdan isteyin, okuyun, bilin arkadaşlar. Yani bunu, şu yorum, şu sistemi ben anlamak, anlamakta zorluk çekiyorum. Ya işte bu hangi kuruma geçerli? Neden söylemiyorsun? Bize geçerli. Ben üstüne basa basa diyorum ki bir Mart tarihinde zam alacak kurumlar diyorum. Yani siz ne zaman zam alacağınızı biliyorsanız ve bu bir Mart'ta sizin için de geçerlidir arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum, kendi haklarımızı bilelim ki bizi ezmesinler. Yine sizlere bir ricam. Mustafa abimiz var bizim Hacettepe'de, bir kendisi işçidir. Onun da bir Facebook sayfası var. Onun linkini yorumun altına ekleyeceğim. Oradan da Facebook sayfasını takip edebilirsiniz. Kendileri orada işçiler adına bilgilendirici paylaşımlar yapıyor. Geçelim videoya. Uzun bir giriş oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. yüzde kırk bir nokta doksan üç zam alan bir Mart tarihi itibariyle uygulanacaktır. Bu nedenle on dört gün fark oluşacak olup fark bordrosu düzenlemesi gereklidir arkadaşlar. on dört günlük fark ücretini kalem kalem hesapladım. Şimdi bakıyoruz on dört gün arkadaşlar.
Fiili çalışma günü on, şöyle bir Mart on dört Mart arasında hafta sonu çalışmalarını çıkardığım zaman bu bizim kurumda böyle. Hani bazı kurumlarda fiili çalışma günü değişebilir. Kendi işe gittiğiniz gün sayısına göre hesaplayabilirsiniz. Çünkü burada işe gittiğimiz günler yol, yemek ücretleri için önemli arkadaşlar. Kendi çalıştığınız gün boyunca yol ve yemek ücreti ekleyebilirsiniz veya çıkarabilirsiniz. Eğer diyelim ki on dört Mart'ın on dört gün hafta içi çalışma gününü yaptıysanız alacağınız bordro şudur. Brüt ücretimiz iki yüz kırk iki T L altmış altı kuruş çarpı on dört çalışma günü yani yüz üç T L, işte bin üç T L altmış altı kuruş yapıyor. Yemek ücretinden elli iki T L altmış üç kuruş fark oluşuyor on gün fiili çalışmada. Giyim yardımından dokuz lira kırk altı kuruş fark oluşuyor. Bu giyim yardımı da bazı kurumlarda ay-, aylık ödeniyor. Şu anda otuz iki lira falan oldu. Bazı kurumlarda ise senede bir sefer tek toplu olarak ödeniyor. Ben kendi kurumumda yani İşkur'da çalışıyorum ben, onu da söyleyeyim. Kendi kurumumda aylık verildiği için dört lira, dokuz lira kırk altı kuruş bir fark oluştu. İş prim farkı on beş lira seksen kuruş. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz bu kurumlarda yani bizler yani ilk kez toplu iş sözleşmesine girenlerde işte temizlik için üç yetmiş, güvenlik için dört gibi şeyler vardı ya, iş primleri. Bu o arkadaşlar. Zam geldiği zaman on beş lira seksen kuruş on günlük fark oluşuyor. Birleştirilmiş sosyal yardım farkı ise arkadaşlar bizlerin beş yüz on lira gibi bir şeydi. Bu zam geldiği zaman yüz yetmiş iki T L altmış sekiz kuruş oradan bir fark oluştu. Tabi bunlar brüt ücretler. Ödeme toplamı bin iki yüz otuz yedi T L otuz beş kuruş fark oluşuyor arkadaşlar brüt üzerinden. Buna da S G K primi kesiliyor yüz yetmiş üç T L yirmi üç kuruş. İşsizlik fonu kesiliyor on iki T L otuz yedi kuruş. Gelir vergisi yüz yirmi iki T L kesiliyor. Arkadaşlar bunda gelir vergisi var. Çünkü bu on dört günlük farktan önce maaşımızı alacağımız için orada gelir vergisi muafiyeti uygulanıyor. Yani bu ödenecek olan fark bordrosundan gelir vergisi alınacak. Damga vergisi dokuz lira elli iki kuruş. Net ödenecek on dört günlük fark tutarı arkadaşlar dokuz yüz otuz altı T L otuz yedi kuruş olacak. Abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.